Herkese merhaba. Ben Nilhan Turan. Evet, uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle beraberim Martı karavanımla ve şu anda e, Serik Boğazkent'ten Belek istikametine geçtim. Şahane bir manzara. Acı su dedikleri. Evet, bu köprü, bu köprüden sonrası Belek. Çok fazla karavan var burada. Araç trafiği o kadar yoğun ki. Evet, Antalya'nın en sıcak e, ayı, aylarından biri Temmuz'dayız. Ve sonrasında Ağustos geliyor biliyorsunuz. Antalya'nın aslında en kaçınması gereken aylarıdır. Fakat e, Antalya çok beğenildiği için e, sevgili takipçilerim, Temmuz ve Ağustos ayında da çok fazla tatilci gelir Antalya'ya. Ve şu anda da gerçekten çok yoğun bir trafik var. Trafik akışı çok yoğun. E, gerek yerli turist gerek yabancı turist Antalya'da e, ve farklı ülkeden e, popülasyonlar, farklı kültürlerin e, vatanımıza gelip yerleşmeleri nedeniyle Antalya'yı seçen nüfusu da e, yine buradaki e, çok kalabalıklaştırıyor yaşamı. Evet, biraz daha ağır gitmem gerekiyor. Aslında çok daha hızlı değilim ama altmış kilometre hızla seyahat ediyorum şu anda. Karavan. Arkada da kuşum var bu arada. Sevgili Çiko bugün bana eşlik ediyor. Şimdi Antalya'ya doğru yol alıyoruz hep birlikte. Karavancılar için yapıyorum bu çekimi özellikle. Hatta kadın karavancıların da çoğaldığını biliyoruz. Çok fazla kadın karavancı dostum var, arkadaşım var. Karavanların, karavan popülasyonunun çok artması nedeniyle ülkemizde de maalesef kıyı bandında, deniz kenarında karavanla kalınabilecek yerlerin sayısı oldukça az sevgili takipçilerim. Ben şunu gördüm ki artık karavanla e, deniz kenarında herhangi bir yerde yer bulmak ya da e, kamp alanı bulmak oldukça zor olduğuna göre Motokaravanınızla yapacağınız en güzel şey doğaya, yukarılara, yani denizden uzak, e, tabiat harikası olan yerlere doğru gitmek en mantıklısı. Hem de bu sıcaklardan, bu kavrulmuş sıcaklardan kaçmış olursunuz. Benden söylemesi. Yani daha karasal iklim, daha fazla e, ormanlık alan çok daha iyi gelecektir diye bildirmek istiyorum. Sol tarafta Belek sahili ve e, çeşitli otellerin peş peşe dizilmiş halini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi araç trafiği, karavan trafiği, transfer minibüsleri, özel araçlar hepsi oldukça fazla ki şu an bulunduğum, takip ettiğim yol e, tarihi bir yol. Yani ana cadde ya da e, şehirler arası yol değil. Yemyeşil doğa böyle. Tekrar belirtmek istiyorum. Şu anda Belek Boğazkent, daha doğrusu Boğazkent'ten çıktık. Belek istikametinde yol almaya devam ediyorum. Ee, oldukça sıcak, kırk derecenin üzerinde bir sıcak hakim ve ben e, Antalya'ya doğru yol alıyorum. Temmuz ayında ve Ağustos ayında Antalya'nın aşırı derecede sıcak olması nedeniyle herkese doğayı, tabiatı, karasal iklimi öneriyorum. Deniz kenarlarında yer bulamazsınız Antalya'da. Temmuz iki bin yirmi iki ve Ağustos iki bin yirmi üç tarihleri oldukça sıkıntılı tarihler. Onu özellikle belirtmek istiyorum size. Hem böyle ağır ağır yol alıyorum hem de sizlerle sohbet ederek yoluma devam ediyorum. Hala Belek bölgesindeyiz. Şahane, kelimenin tam manasıyla şahane yerler buraları.
Turizmin göz bebeği Belek'teyiz. Televizyonda magazin programlarında sürekli Bodrum, Çeşme gibi yerleri gösteriyorlar. Aslında Antalya'nın bu bakir, çoğu e, bakir olan yerinde e, inanılmaz bir turizm patlaması var ve gerçekten de insanlar burada gezmekten, görmekten, burada olmaktan çok mutlular. Evet, karavanımdan ben Nilhan Turan sizlere yayın yaptım bugün de. Arkada minik Çiko var ve gördüğünüz gibi karavanımla seyahat halindeyim. Tekerinize taş değmesin. Ee, güzel bir cümle. Ben de seviyorum. Yol aldığınız sürece tekerinize taş değmesin. Güzel günler, güzel tatiller sizlerle olsun. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.